Herkese yeni bir Wartune Ultra bölümünden, pardon çok özür dilerim, siz rahatsız oluyormuşsunuz. Wartune Ultra diyorum arkadaşlar. Wartune Ultra çünkü okunuşu öyle ama ben Wartune Ultra demek yerine Wartune Ultra diyorum. Ama sizin için Türk usulü abi, yazıldığı gibi okuyorum. Wartune Ultra bölümüne hoş geldiniz. Selamlar canlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir abi. Keyifler yerindedir dostlarım. Arkadaşlar en son soyunmuştuk. Şöyle perimizi tekrardan söyle bu arada. Şöyle perimizi tekrardan takmak istiyorum. Bu arada sizlere çok güzel bir haberim var. Biliyorsunuz ki Playsell'den elmas aldığınız zaman arkadaşlar ödeme fonuna vesaire saymıyordu. Artık bu sorun ortadan kalktı. Nasıl mı kalktı? Yeni bir sistem getirdiler oyuna. Bu şekilde arkadaşlar bunu çözebiliyoruz. Bu arada yeni etkinlikler geldi. Önce et, e, elması nasıl çektiğimizi göstereyim sizlere. Sonrasında dilerseniz etkinliklerimizi incelemeye başlayalım. Şimdi dostlarım öncelikle Playsell'e geliyorsunuz. Ardından buraya Wartune Ultra yazıyorsunuz ya da Wartune yazın, hiç fark etmez. Geldik buraya Wartune Ultra yıldız dedik. Şimdi bu yıldız ne oluyor? Normalde buralarda elmas olurdu, şimdi yıldız parası oluyor. Şu şekilde dostlarım, mesela bin yıldız parası on bin elmas oluyor ve bin yıldız parası geliyor. Ya da bunu gidip oyun içine alabiliyorsunuz. Aslında şu şekilde yani. Siz buradan bin yıldız parası alıyorsunuz, kodu giriyorsunuz. Ardından oyun içinden bin yıldız parasını on bin elmas alıyorsunuz. iki bine, yirmi bin, kırk bine, kırk bine yıldız parası falan alabiliyorsunuz. Elmas alabiliyorsunuz. Bu şekilde oluyor yeni sistem. Şimdi bizim hesabımızda bir beş yüz T L vardı. yüz elmaslık, yani bu bin elmaslık pardon arkadaşlar, yüz yıldız paralık bir almak istiyorum sizlerle beraber canlarım. Yeni bir indirim kodumuz da var, yüzde onluk. Bunu da siz yaparsanız on numara olur. Daha da indirim alırsınız. Mesela üç yüz yetmiş dört lirayken Denomettin on kodunu girdim. Buraya eklediğim zaman arkadaşlar üç yüz otuz altı liraya kadar düşmüş oldu. Bunu da alışverişi tamamla diyorum. Sözleşmeyi onaylıyorum anasını satayım. Her şeyi onayladım. Evet, okudum, onaylıyorum, imzalıyorum şu anda. Siparişiniz alındı diyor. Ardından canlarım burada siparişlerim kısmına geliyorsunuz. Gördüğünüz üzere siparişlerimiz buraya geliyor canlarım. Hemen buradan şurada gördüğünüz üzere ürünümüzü kopyalıyoruz. Ardından oyun içine gelip F on beşe biz bir tam ekran yapalım. Sıcak etkinlik diyorum. En aşağıya kaydırıyorum abicim. Pardon, sıcak etkinlik ne alaka ya. Refaha geliyorsunuz. Refah'ta en aşağı kaydırıp aktivasyona bunu giriyorsunuz canlarım. Ardından mail olarak geliyor ürününüz. Gördüğünüz üzere yüz yıldız parasını alıyorsunuz. Yani bin elmaslık bir yüz yıldız parası gelmiş oldu bizlere. Hemen buradan ardından ödeme diyorum ve arkadaşlar bin elmasa geldiğimiz zaman gördüğünüz üzere yüz yıldız parası bin elmas şeklinde alabiliyorsunuz. Veyahut da bunu buradan alsanız iki yüz istiyor, yetersiz diyor. Ne kadar alırsanız alabiliyorsunuz bu şekilde. Geldiğimde buraya yüz elmas aldığımız zaman dostlarım bin elmasımız üzerimize gelmiş oluyor. Ardından gördüğünüz üzere sıcak etkinlikte en aşağılarda bir yerde burada toplam ödeme diyor. Gördüğünüz üzere günlük ödemeyi de saymış oluyor. Böylelikle artık bu ödeme fonu sıkıntısından da kurtulmuş oluyorsunuz. Playsell alışveriş yaparken tabii ki de benim referans linkimden kayıt olmayı unutmayın canlarım. Mantığını anladıysanız çok daha verimli bir şekilde artık arkadaşlar buradan ödeme fonunda da faydalanabileceksiniz. Her şeyi de yapabileceksiniz. Hem de çok daha hızlı bir şekilde gerçekleştirmiş oluyorsunuz elmas çekimlerini bu şekilde. Ee, şimdi yeni etkinlikleri bir incelemek istiyorum fakat bunun etkinliğe geçmeden önce şöyle bir like yorum patlatırsanız beni çok ama çok sevindirmiş olursunuz dostlarım. Etkinlikte şöyle incelediğim zaman burada aratma taşları vesaire var. Burada altı yüz parçalık bir bineğimiz var. Bu binek kesinlikle alınacak. Ee, bunların da alınması gerekiyor aslında. Şansların denenmesi gerekiyor. yirmilik binek. İki tane kasemiz varmış. Alınması gerekiyor burada. Gene bu direkt kuponlarını almanın pek anlamı yok ama alsak da bunlar da bizim işimize yarar arkadaşlar. Niye yarar diyecek olursanız tabii ki de Etkinliğe basmak için, bineğe basmak için bunlar yarar. Bunları alacağız. Onun haricinde toplam ödemede bu günlük olarak bunların hepsini almamız gerekiyor. Alacağız. Buradan da gene en son bir tara tapınağı almış oluyoruz. Bu da bizim işimize yarıyor. Gene mücevherlerdir falandır. Eğitimi binektir. Kişisel arenadır gelmiş. Ee, savaş süresi ve süre sınırlı eğitim diyor. Bir dakika. Sınırlı süre indirimi diyor. Sayın Lordlar, yıllık Haziran Festivali yine geldi. Bu güzel günü kutlamak için oyun çiftlik çift çeşitli kıyafetler, binek ve hediye paketlerinin sıvı olduğu indirim mağaza sınırlı süre mağazası bölümüne gidin. Tamam, o sınırlı süre mağazasından bakabilirsin diyor. Giriş hediyemizi de alalım dostlarım buradan. Ardından burada gördüğünüz üzere yüzde on indirimli vesaire bir şeyler var. Ya da yüzde yüz şanslı bu gelebiliyor. Pardon, yüzde yüz şanslı bu, yüzde beş şanslı bu falan gelebiliyor. Bunu mesela buradan gelip istediğin kadar açabiliyorsun. Ee, bu neymiş mesela? O indirim kodları falan da var burada. Gene seçenekli peri koruması, carttır curttur onlardan var. Mesela bir elliyi açalım abi. Bir kere açtım. Ne çıktı bize? Şansımıza idare eden bir şey çıktı. Bundan kesin atıyor. Diğerlerinden de büyük bir ihtimalle birazcık düşük bir şekilde atıyor. Ee, burada fırsat paketleri indirim herhalde buraya gelmemiş. Bu hafta sonu indirim gelecek arkadaşlar. Ben burada o şekilde harcamak istiyorum ben elmaslarımı açıkçası. O yüzden şu anlık bu elmaslar bizim üzerimize kalacak. Merak etmeyin. Üzerimizdeki elmaslar kalsın. Gene daha sonra alırız. Ee, onun haricinde bakındığı zaman benim S G'm Niyaz diyorum ve B F beş atmak istiyorum. Gördüğünüz üzere şu anda burada üzerimize gelmiş olan yeni yıldız etkinlikleriyle beraber S G'miz bir elli K'da altmış K'da artmış oldu ve burada her şeyimizi almak istiyorum. Yani kısa süre içerisinde şu anki hedefimiz nedir? Tabii ki de biliyorsunuz dostlarım, şunları da alalım buradan. Ee, gizli alanımızı fulllemekti ama onu fullleyemiyoruz abi. Yapacak bir şeyimiz yok bu konuda. Dilerseniz şimdi sizlerle beraber şu şekilde burada bir yenileyelim diyeceğim de yenilemeden önce burayı da halletmemiz lazım. Bir yenile bakalım ne geliyorsun buradan. Bastım, bir daha basıyorum. Bir daha basıyorum. Bir daha bastım. Gizli alanımız geldi. Sembol parçası tüket diyorsun bana. Zaten ondan üzerimizde istemediğin kadar var kankam. Hemen buradan basalım dostlarım buraya. Bakalım üzerimizde bir kritik var mı acaba? Onu merak ettim. Kritik gene yok. Yapacak da bir şey yok. Vallahi kritik olmazsa biz bunu nasıl tüketeceğiz şu anda? Ben onu çok merak ediyorum. üç yüz sembol parçası tüketmem gerekiyordu benim. Şu an o üç yüz sembol parçasını tüketemiyorum arkadaşlar. Vallahi de billahi de tüketemiyoruz. Şöyle yapalım. elli bağlıya alalım. Ee, şöyle basalım birkaç tane buraya. Ardından şu şekilde. Bununla mesela yer değiştirelim bunu. Buraya bir üç yüz harcayarız herhalde. yüz elli, iki yüz, iki yüz elli, yüz elli. Aa, gene harcayamıyorum. Bu şaka mı arkadaşlar? Ayrıştır diyelim. Onayla şunu kaldır. Ayrıştır şunları. Ardından gel kankam buna bas bir tane daha. Değiştir de. Sonra bunu ayrıştır. Yap bir şekilde artık sen de olursun diye düşünüyorum. Umarım olmuşsundur yani kardeşim. Tamam olmuşsun. Teşekkür ediyorum. Beşinci geldi ekstra olarak. Bir de arkadaşlar bir tane gizli anahtarı geldi. Potansiyeli almam lazım. Ne kadar harcadığımın pek bir önemi yok ama almam gerekiyor. Aldık. Bir daha yeniliyorum. Bir kere basacağım. Bir de güzel geldi. Bunda da potansiyel alabilirsek geri kalan puanlarla çok güzel olur. Geri kalan da basarım. Bir tane de ondan almış oluruz en azından. Şimdi potansiyellerime geldim. İki potansiyelimiz vardı. Bastım. Bir daha bastım. Pek de bir gelmedi açıkçası. Hemen burada yana doğru kaydırıyorum dostlarım. Ardından buraya bir tur baskın. Bir tur daha baskın. Bir tur daha baskın hakkımız var. Bakalım ne kadar malzememiz birikmiş üzerimizde. Ee, uzmanlığımız artık fullenebiliyor mu? Lütfen fullensin. Bir kere basabildik. İki kere daha basabilsem çok güzel şeyler yapacağım da basılmıyor arkadaşlar. Yani şu anda maksimum gelebileceği yer buraya kadar oluyor. O yüzden bu konuda yapabileceğimiz herhangi bir şey yok. Şimdi dilerseniz Alanımız gelmiş ama önce canlarımı harcayıp bir alana girelim. Alanda fight atabiliriz. Bu arada İstanbul içinde gerçekten hava o kadar sıcak ki ben size anlatamam. Ne siz bana söyleyin ne ben size söyleyeyim vallahi canlar. Yanıyoruz burada ya resmen. Yapacak bir şey yok. Bunları serisinden basıyorum buraya. Hemen abicim peri savaşından arkadaşlar. Şuraya üç tur bir baskını da atalım. Sonrasında savaş alanımıza girelim. Bakalım ne var ne yok. Ortam nasıl? Kimler var? Memati Baş falan birilerini görüyoruz. Güzel. Hemen abi o zaman şu şekilde canlarım. Memati Baş'ı <laughs> gördük. Kim olduğunu bilmiyorum ama isim yeterliydi arkadaşlar. Ben o adama dalmam. O adam bizi keser abi. O isim yeterli onun için. Hemen bunları da basıyoruz. Ee, ardından skill'lerimi bir kontrol edeyim. Doğru skill'lerim var mı? Var canlarım. Bu skill'i kullanmak yerine aslında ben e, şunu daha çok tercih ediyorum. Çünkü kanamayı vesaire üzerimizdeki kötü etkilerden de kurtarmamıza yardımcı oluyor. Bir bakalım ne var ne yok. Şu an eşit gidiyor aslında lan. Kimler var takımlarda, kimler var sağlam bilmiyorum. Bakacağız. Moker var. Biz de aynı yere denk gelmiş. O sağlamdı arkadaşlar, öyle hatırlıyorum. Burada bir arkadaşımız var. Bizim base'e doğru yöneldi. Hemen bir koruyalım, gidelim base'imizi. Ardından bakayım aynen şu arkadaşı dalabilirsek Caner. Caner dalamadı. Saka diye bir arkadaşımız vardı. Ben de ona daldım dostlarım. Ee, bu tur bakalım şöyle bir ufaktan sizlerle beraber enerjimizi dolduralım. Yani bu aslında bir nevi manada. <laughs> Enerjide, ben enerji diyorlar bazıları. Ben mana diyorum. Değişik yani arkadaşlar. Kafanıza göre yani. Anlatabiliyor muyum? Zaten asker hareket ettiği zaman ölecek şu anda. Biz buna bir tane vurduk. Bir tane daha böyle vuralım. Devam edelim. Kesmemiz rahat olacaktır. Bize vurduğu hasardan yola çıkarak arkadaşlar gözlemlediğim şekilde bu, bu şekilde gözlemledim. Ki kesmemiz gerçekten rahat oluyor. Evet bakalım. Yörük Bey diye bir arkadaş var burada hareket ediyor. Ben onu dalamıyorum. Niye dalamıyorum bilmiyorum ama heh, şu an daldık dostlarım. Moker karşı konulmuyor. Bizim takımdan o da şu anda kendisi. Karşıya böyle gene bir e, zor darbe gelse de keşke bir on beş yirmi dakika gene fight atsak anasını satayım. Harbiden arkadaşlar onlarla olan fight çok güzel oluyor. Güzel bir fight geçiyor. Moker de mage olduğu için çok sağlam vuruyor. Onun da çarı sağlam yani. Onun da güzel yani. Bizi kesebiliyor. Ben kesit kesti yani daha önce beni. Ben şu yalan yok arkadaşlar. Öyle ben herhangi bir egom yok yani. Kesildiğimi de söylerim. Kesildiğim yeri de koyarım. Kestiğim yeri de koyarım. Yani bu normal bir şey arkadaşlar. Siz bazen şey yapıyorsunuz yani diyenleri görüyorum yorumlarda. İşte hep kestiğin yerleri koyuyorsun. Adamın öldüğün yerleri koymuyorsun. Milleti aşağılamak için öyle şey. Ya kardeşim ne alakası var? Ben normal bir şekilde takılıyorum burada. Oyunumu oynuyorum. Sizlere içerik üretiyorum. Sanki şey anasını satayım. Burada bir rekabet var. Şey içindeyiz yani para rekabeti içindeyiz. Abi oyun milletin zevkini alıyor buradan, anlatabiliyor muyum? Zevk. Ama tabii ki de karşı tarafa Mustafa abi hariç herkes gelsin arkadaşlar. Sıkıntı yok. <laughs> Fight'ımızı atarız ama Mustafa abi gelmesin mümkünse. Çünkü Mustafa abi gerçekten çok güçlü. iki buçuk milyon beş yüz k S G farkı var arada. Harbi arkadaşlar onunla baş edemiyoruz. Herkese baş ederiz ama Mustafa abiyle olmaz. Olmuyordu yani. Şu Nable diye bir arkadaş vardı burada. Dalamıyoruz ki. Etrafa bak, ana baba günü anasını satayım buralar. Caner K bize daldı. Hmm. Caner emmiye bir dalalım bakalım. Kaç vuracağız merak ettim. Caner emmi bir nokta iki milyon vuruyor. Şimşek'le beraber sağlam vurdu. Ben de ona vurdum arkadaşlar iki milyon. Güzel bir hasar attı. Hemen devam edelim. Sihirli Şövalye ile beraber buradan vurduk bir tane daha. Güzel. Devam ki. Bu arada canlar kendime şöyle bir büyük ihtimalle bu videoyu koymam ama bir sonraki videoda koyabilirim. Ee, arada şöyle bir mağaza tarzı bir şey açtım. Online mağaza Shopier üzerinden. Shopier linkimi de açıklamalara vesaire koyacağım.
Ee, orada çok güzel kıyafetler vesaire satıyorum. Aynı zamanda ucuza satıyorum yani. O yüzden oraları incelemenizi tavsiye ederim. Belki hoşunuza gider, ben de size satarım abi. Yani her türlü yerden saldırırız arkadaşlar. Onun da yana bir sıkıntı yok. İşlerimiz devam yolunda her şey. Evet, Jin var. Ondan sonra karşıda Jin sağlamdı diye hatırlıyorum. Ya da değil miydi? Ramazan mı sağlamdı? Kim? Birileri sağlamdı da ben unutuyorum arkadaşlar. Yemin ediyorum nickleri unutuyorum. Çok fazla insan var çünkü. Onun haricinde bakalım Albey bir, bir değişik bir bineye biniyor. Bakayım, vallahi göremedim. Bu adamı da alabiliriz. Olimpos. Olimpos emmiye dalabiliriz aynen. Hemen buradan dalalım arkadaşlar. Birisi Cesur yazdı ama şu an Cesur yok çarda. Ben varım. <laughs> Yani Deniz Reis efendim. Bana yazıyor herhalde Deniz Reis diye. Ya da Denomettin ama genelde arkadaşlar Met, Metin diyorlar bana. Benim adım Deniz. Bunu buradan da herkese <laughs> açıklamış olayım. Ee, şu şekilde söylüyorum. Yani benim adım Deniz arkadaşlar. İsmim Denomettin olduğu için benim ismim Metin satan arkadaşlarımız oluyor. Ee, adım Metin değil yani, özellikle olarak bunu geçmek isterim. Buraları serisinden Nable'ye dalalım. King Roat. King Roat o farklı oldu ya. Reis sana nereden ulaşabilirim? Birileri yazıyor ama kanka Instagram var, Discord var, YouTube var, Telegram var. Her yerden ulaşabilirsin aslında. TikTok var, o var, bu var. Hemen şuradan bir arkadaşlar yolumuza bakalım. Caner Emre bize daldı gene. Tekrar oyuna. Kankam Cesur şu anda oynamıyor. Ben oynamıyorum. Ben oynuyorum. Oynuyorum. Ee, Instagram, Telegram, TikTok, Discord her yerden ulaşabilirsin kanka. Hemen her yerden ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Yani ben öyle cevap vermemezlik vesaire bir şey de yapmıyorum. Normal bir şekilde takılıyoruz. Haydi bakalım. Kim geliyor? Belinda'yı bir dalmak istiyorum. Çok gördüm orada. Caner gene gelip bana dalacak herhalde. Evet, ben bu sefer Belinda'ya daldım. Yazdım dönmüyorsun <laughs> yazdı. Vallahi görmemişimdir. Nereden? Nick isim ne? İsim ne? Bir yazayım bakayım arkadaşımıza. Görmemişimdir olabilir. Belinda kimmiş arkadaşlar? Bakalım ne kadar vuracak. Bize mi vuracak? yüz K vurdu gene, iyi vurdu. Kanama atacağım. İsmail Dal. Bir kontrolümüzü sağlarız arkadaşlar. Nereden yazdığına bakalım hemen serisinin arkadaşımızın. Nereden yazdın? <laughs> Nereden yazdın kral? Şimdi burada bir göt oluş oldu değil mi? Yazmış adam, görmemişiz anasını satayım. Baz vurdum. Tekrar yazar mısın diye söyleyelim. Tekrar yazar mısın? Devam edelim bakalım. S kırk ikidenmiş Belinda. Birazdan bize dalacak arkadaşlarımız gelir. Caner K gelir. Büyük ihtimal Caner K gelecek zaten de. Evet, Ramazan'a daldık. Ramazan'a dalmak istiyordum. Ramazan sağlamdı diye hatırlıyorum ben. Ya da başka bir serverda falan denk geldik mi ona bilmiyorum ama yani çok tanıdık geldi ki bana R M S Ramazan'ın S on üç. Büyük ihtimalle aynen. Ee, S on üç neresiydi ya? Nereydi lan S on üç? Vallahi S on üç çok tanıdık geldi bana. Neyse. Biri vardı orada ama arkadaşlar kimin olduğunu hatırlamıyorum. Ee, Ilır var. Memati Baş geldi. Burada Belinda tekrar sağlarda. Ramazan da burada. Ramazan'a bir koşturalım. Dalamadık Ramazan'a. Yörük Bey'e dalalım. Yörük Bey. Herhalde dalabildik artık şimdi. İsmail Dal yazmış, görmemişiz. Kankam görmeme ihtimalim yok ama bir bakarım yine. Alan bu şekilde arkadaş yani. Şu anda ben aslında şey alsam çok daha mantıklı olabilir. Hortum alsam daha hızlı bir şekilde kesebiliriz diye düşünüyorum. Alan hasarı lazım. Ee, böyle bizi çok fazla zorlayacak insanlar olduğu zaman karşıda arkadaşlar hortum çok gereksiz bir skill olarak kalıyor. Onu söyleyeyim başlangıçta. O yüzden hortum almayı denemedim, almadım ama şimdi hortum alabilirim. Yani bizi öyle çok fazla zorlayacak birisi yok. Kesinlikle bunu tekrar söylüyorum. Bir aşağılama olarak düşünmeyin. Yani ay zorlayacak insanlar bellidir arkadaşlar. Moker zorlar, zorlar ve zorlar. H B bir zorlamaz, direkt keser. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Böyle insanlardan bahsediyorum ben zorlayacak dediğim. Yüksek S G'ler. Bunları artık siz de biliyorsunuz. Lütfen artık bu alınmaca gücenmece huyundan vazgeçin. Yazıyorsunuz yok böyle böyle diye. Ben de geriliyorum arkadaşlar. Ne yapayım? Hemen buradan bir arkadaşımızı aldık. King Roj. King Roj. King Roj'muş pardon. Ben yanlış okuyorum. Bu arada turuncu yapmış perisini üçüncü nesil yapacak. Hedefte üçüncü nesil var. Onu ufaktan yakalananlar bir like atsın şöyle de görelim. Harbi adam üçüncü nesil yapacak perisini maşallah diyelim ya. Ya bizim de hedefimiz arkadaşlar belki ilerleyen zamanlarda bir turuncu yaparız Amazon'umuzu, ondan sonra onu dönüştürebiliriz. Ee, yani yani planlarımız var böyle ufak çaplı. Malzemelerde altı yüzler yedi yüzler tane var şu an zaten. bin üç yüz tane lazım. O da etkinlikle beraber alınabilecek bir şey zaten. S otuz birden Voaka diye bir arkadaş. Bu arada ya kendisi çok fazla tanrıçalı ya da harbiden sağlanmış, ben bilmiyorum. Kaç vurdu? kırk yedi K vurdu ama yine de kesebiliyoruz arkadaşlar. Bir sıkıntı yaratmıyor bizlere. Bir arkadaşımız bize daldı Ilır isminde, nickinde. S kaç yazıyor lan? dokuzu gördüm ama devamını göremedim. S yetmiş dokuzdaymış dostlar kendisi. Biz de bir kanama bırakabiliriz kendisine derken kanamayı bırakamadık. beş yüz kırk dört K iyi bir hasar attık kendisine. Güzel oldu. Bakalım ne var ne yok abi. Alan güzel ya. Vallahi ben alanda takılmayı var ya mükemmel buluyorum. Geliyor arkadaşımız yine. Biz de alalım bu sefer ona. Dalamadık. Dalamıyorum. Niye dalamıyorum? Ilır. Ha birine daldım ama kime daldım bilmiyorum vallahi. He tamam Ilır'a dalmışız arkadaşlar. Şimdi biz kanama atacağız da. Aklımda kaldı, içimde kaldı. Kanama atacağım sana. Gel. Kanamasını hemen bırakıyorum arkadaşlar kendisinin üzerine. yüz on dokuz K kanama. Mesela onların kanaması full. iki yüz K vuruyor. Bizim kanamamız daha full değil anasını satayım. Bizim kanama o kadar hasar atmıyor. Kanamayı şimdi sembolle fulllemek gerekiyor. Hedefimiz o yani arkadaşlar şu anda. Sembolü on seviyeye kadar çıkartmaya çalışıyorum. Şöyle göstereyim. Sembol bunu basacağız. Yani hedef şu anda bunun seviyesini basmakta. Ee, basalım hatta birazcık da. Kısa süre içerisinde bu da dokuz olur sonra on olur diye düşünüyorum. Ne zaman olacak konusunda fikrim yok ama. Ramazan'a gene daldık arkadaşlar. Ramo Başkan'a. Ramo, Ramo emmi sana max atmak istiyorum ama sen bize kanama atıyorsun, ayıp ediyorsun. Vallahi sen bize kanama attın, çok ayıp ettin ama. Hemen düz vuruşumuza da devam edelim. <laughs> Bak dört yüz elli beş vurdu. Asker beş falan var üzerimizde. O yüzden arkadaşlar askerlere çok az vuruyorlar. Astar diye bir arkadaşımız var. Onunla hiç daha önce kapışmadık. O S birdenmiş kendisi. Bu arada turuncu bilmem kaç yapmış. Perisini de kırmızılamak üzere. Çarı da sağlam ha. Öyle kötü bir çarı yok yani arkadaşlar kendisinin. Bize de vurur bu arada. Harbiden vurur yani. Haberiniz olsun, ben size söyleyeyim. Q mu basıyor? Q basıyor. Ben şöyle bastım. Bize de vurur yani. Harbi vurur, onu fark ettim ben şu anda. Aslında max atabilirim ama şu an max atmadım bilerek. Gerek yok şu anlık max'a. Pat atacağım kendisine. Sonrasında can basarız. Periye kalkarız biz de. Bizde de var o. Bizde de var. Patımı atarım. Tamam mı? Ardından ben de periye kalkarım. O periden bende de var. Bende de var lan. Bende de var lan o periden. üç yüz K vurdu. Bak güçlü birisi. İlk defa denk geldi. Güzel. Sevindim. Hemen buradan bir dördüncü skill atalım ama arkadaşlar öldü arkadaşın kendisi. Bu kadardı. Evet. Ben ben birazcık daha seri kesebilirdim ama gerek duymadım o kadar şey skill atmaya. Umarım tanrıçası vardır üzerinde. Birazcık daha kapışırız. Zevkli olur. Astar geliyor. Bizi kesecek Astar. Astar ebe. Astar ebe ne diyorsun Astar ebe? Hemen kankam şunu yapalım. Bu arada burayı winlemek gerekiyor ya. Astar'dan daha önemli bir şey var. O alanı winlemek arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Buraya serisinden bir alalım. Puanımızı fullleyelim. Ondan sonra devam edelim. Ekstra puan almak daha önemli. Bir düz vuruşta zaten burası bitiyor dostlarım. O yüzden pek bir sıkıntı yaratmıyor bizlere. Umarım Astar tepemizde bekliyordur. Aha burada. Aha tepemizde bekliyor bir de. Oo, oh my shit. Oh my ding dong dong. Oh my ding dong mu? Neydi öyle bir şey vardı arkadaşlar. Hemen devam ediyorum abicim skilllerimi kullanmaya seri seri. Hızlı bir şekilde. Kanama bırakıyor kendisi benim üzerime. Ben ona max atacağım. Max atacağım aynen. Şöyle bir max'ımızı bırakalım arkadaşlar üzerine. Ardından canımızı fullleyebiliriz. Ya da gerek bile kalmadı. bin üç yüz yedi zaten. Bu arada ama blokesi düşük galiba. Çünkü arkadaş blokesiz hasar yiyor bizden. Niye o kadar fazla hasar yiyor bu konuda fikrim yok. Gerçekten fikrim yok. Puan olarak en çok bizde on yedi killimiz var.
Tamam, şu anda birinciyiz arkadaşlar burada. Önüme geleni de dalabilirim. Sürekli daldığım insanlara dalmak istemiyorum ama dalacağız, yapacak bir şey yok. Astar'la gene bir kapışmaya girebiliriz. Ramazan var burada, Voaka var, Arden var, o var, bu var. Şimdi bir dakika, ben bir şey bastım. Astar'a dalacağız. Astar şu an üzerimde. Voaka'ya dalamıyoruz. Caner K var. Astar'la güzel fight atıyorduk arkadaşlar. Bakalım kim çıkacak önce. Kimin çıkacağını hiç bilmiyorum ama birileri çıksa iyi olur artık. Artık çıkın da kardeşim. Ha mı? Caner K gene bize daldı. Evet Caner K kardeşim. Adam yemin ediyorum bize puan kasmaya çalışıyor. Sırf tek amacı bize puan kastırmak. Geliyor dalıyor, geliyor dalıyor. Vallahi dalıyor. Sadece tek yaptığı şey bu. Şuradan bir can da bassam kendimi iyi olurdu ama sen de sağlık olsun kankam. Ardından hemen devam ediyoruz arkadaşlar. Şeyi öldürmemiz lazım. Pakayla. Aa, Astar tepemizde. Astar gel. Astar'la ufak bir fight atalım arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Şöyle serisinden alan hasarımızı vuralım. Sonrasında canımızı bir fullleyelim. Ee, sonra yerden bir max atalım arkadaşa. Güzel. Tamam. Tamam. Ben canımı bastım. Burada kendisi arkadaşlar büyük ihtimalle bayağı bir üzerinde şu anda şey var. Malzeme var. Malzeme dediğimde yani bildiğiniz şey. Tamam. Sıkıntı yok. Şu anda dördüncü max'ımızı vur. Aa, vuramıyor muyum? Tamam. Çok güzel bir Q attık. Şimdi ardından bu skill'imi atıyorum. Sonra kanama bırakacağım kendisinin üzerine. Peri'ye de kanama bırakmayalım. Kanama bırakmayalım lütfen. Yanlış bir zamanlama ama olsun arkadaşlar. Yani kankam niye öyle hareketler sergiliyorsun bilmiyorum. Ben şu an Peri'ye kalkmayarak arkadaşlar bilerek oynamak istiyorum birazcık böyle ama Peri'ye kalksak direkt ölür yani. Onda bilgisi olsun sizde <laughs> diye yapacak sıkıntı yok ondan yana, bunu da söylemek istiyorum. Düz vuruşlarımıza devam ediyorum arkadaşlar. Ardından sembol atalım bir. Sembolle beraber vuralım. Bu arada yüksek vuru bu skill'e. yüz altmış K gene az vurmadı. Az vurmadı. dört yüz seksen K'da biz böylelikle vurmuş olduk. Zaten üzerimizde çok fazla can var. Puanla beraber canımızı yenileriz. Ondan yana bir sıkıntı yok. Hemen arkadaşlar gelsin bir kere daha kapışalım onunla. Gene bizi kesmek için gelecek. Bu sefer Peri'ye kalkıp vuracağım. Bakalım ne yaşanacak çok merak ediyorum Peri'de. Peri'de daha sağlam bir fight atacağımızı düşünüyorum ben şahsen. Yani daha kolay ve daha hızlı bir şekilde keseriz diye düşünüyorum. Haydi bakalım bismillah bekliyoruz. Kahvemizden bir yudum alalım bu arada. Astar'cım geldi bize daldı. Kanka hoş geldin. Serisinden arkadaşlar vuruyorum şimdi kardeşimize. Evet o da Peri'ye kalktı. Ben hemen kanamamı da bırakıyorum üzerine. <laughs> Bakalım ne yaşanacak çok merak ediyorum. Evet vurdum. Şimdi düz vuruş vuracağız bir tane arkadaşlar. Ardından hatta ben de kanama atayım ölsün direkt. <laughs> Hiç yormadan devam edelim yani şu anda. Bekliyoruz. Burada var ya çok güzel fight dönecek. Harbi bak kaç oldu tanrıçası bilmiyorum ama çok zevk alıyorum şu anda. Kaynak toplama gelmiş. Hemen onu da basalım arkadaşlar bir. Kaynak toplayıcıyı da alalım. Puanımızı alalım. Bak puanlar eşitlendi, adamla kavga edeceğiz diye burada ya. Canımızı fullleyelim sonrası devam. Can fullledikten sonra devam arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Hemen düz vuruşa devam ediyorum. Ee, üçüncü skill'le altıncı skill'i ard arda atmamız gerekiyor. Çünkü arkadaşlar fazla bir can kaybı yaşıyor arkadaşımız. Ondan sonra kendi canına basıyor. E biz de o can basarken daha az can basmasını sağlamak için altıncı skill atacağız. Hemen şimdi Astar'a daldık dostlarım. Şöyle devam edelim yolumuza te tekrardan serisinden. Hatta direktman altı da atabilirim ya diye düşünüyorum. Evet altıncı skill'imizi çalıştırıyorum. Ee, bu arkadaş bu skillinden sonra yüksek bir hasar atacak arkadaşlar. Yüksek şey yapıyor yani. E, kill atıyor. Q'muza bastık. Düz vuruşumu atıyorum. Ardından pat atacağım. Sonra bir can basarız kendimize arkadaşlar. Bakın o şu anda ekstra buff'ını kaybetti. Ben buradan canımı basıp kendime hasar atabilirim şu an fazla bir şekilde arkadaşlar. Bakalım düz vuruş çalışır mı? Çalışır. Düz vuruştan sonra dördüncü skill çalışır mı? O da çalışır. Dördüncü skill'den sonra peri çalışır mı? O da çalışır anasını satayım. Periye kalkınca da keser miyiz? Keseriz diye düşünüyorum arkadaşlar rahat bir şekilde. Kaç vuracaksın bana? Güzel vurdum bu arada. Ben sana böyle bir çalışayım bu skill'lerden. Bakalım neler yaşanacak hep beraber görelim arkadaşlar.
Ardından şöyle bir kanama da bırakayım senin üzerine. Üçüncü skill'le can da çekeyim. Ee, ondan sonra altıncı skill'le üzerimde de temizleyeyim. iki yüz beş K öyle vurdun. Bakayım bunu kaç vuracaksın? dört yüz altmış falan vurdun. Ben sana vurmazsam bile kankam sen ölürsün diye düşünüyorum. Güzel bir fight'tı arkadaşlar bu da böyle. Şimdi bu arkadaşın amacı double kanama vuraraktan bizim üzerimize bizi rahatça kesmek. O yüzden o kanamadan mesela şu şekilde kaçabilirsiniz arkadaşlar. Hatta bu fight'ta da şu anda artık bunu alsanız da faydalı olur diye düşünüyorum. Aslar gelsin, son bir fight daha atalım onunla. Ondan sonra zaten alan bitiyor. Kaç tane oldu bilmiyorum. Güzel, çık çık aslar çık çabuk. Lan alan bitiyor, çık. Heh, daldı valla, tamam. Şimdi patla beraber arkadaşlar öncelikle ikisinin öndekilerini temizliyoruz. Ardından ee, ben şimdi şöyle bir şey yapacağım. A, o skillini atıyor musun kankam? At bakayım o skillini şimdi bana. Aynen attın. Oha, çok sağlam vurdu ama gene de arkadaşlar yapacak bir şey yok. Alan bitti yani. Şu anda <laughs> alan bitti. Ona yapacak yapabileceğimiz bir şey yok. Ödüllendirme görevlerinden vesaire ziyade arkadaşlar gökyüzü yolunda bir kafa göz almak istiyorum ben açıkçası. Şimdi buralara girişeceğiz arkadaşlar. Bunların ara bosslarını kesemiyorduk biliyorsunuz ki. Ee, o yüzden aslında ben burayı yapsak çok daha mantıklı olur diye düşünüyorum gerçekten. sekizi şu anda girişemiyoruz. Burada ara bosslardan devam edip e, en azından arkadaşlar çıkarken onlardan gelip malzeme kasmak bence çok daha mantıklı olur. Oradan öz boşluk vesaire kasabiliriz arada çıkar bosslardan. O yüzden buraya girişmek istedim. Serisinden devam edelim. Tek isteğimiz öz boşluk arkadaşlar biliyorsunuz ki. Mesela Marco Rotti. Marco Rotti kardeşim gel bakayım buraya. Sen neysin? Öz boşluk canavarısın. Gel. Mesela burada seçenekli koruma hazinesi falan çıkartsak o da çok bizim işimize yarar. on tane açsak mesela beş yüz elması açalım bu arada. E, e, etkinliklerden. Onu şu anda aklıma geldi. Buna niye böyle bir hareket yaptım onu ben de bilmiyorum. Dördüncü skillimiz çalışıyordu aslında. Yeterliydi ama <laughs> bir kafam dağıldı arkadaşlar. Bir, bir boşladık burayı. Hayırdır ya? Dur bir dakika dur. Ciddileş de ne o? Mesela üç tane gelmiş rastgele koruma. Ben şimdi arkadaşlar burada e, eş, e, bunları harcayıp hemen geliyorum. Bitti arkadaşlar. Şimdi buradan ekstra olarak direktmen öz boşluk verseydi iyi olurdu ama vermedi. Yapacak bir şey yok. Burada hala bizi bekleyen üç tane öz boşluk var bir de. Ekstra olarak burada arkadaşlar beş tane rastgele geldi. Öz karanlık gelmiş. Ee, öz ışık geldi. Öz ışık bir tane daha geldi. Öz rüzgar geldi. Öz karanlık geldi abi. Yapacak bir şey yok yani bunlara. Burada yani alabileceğimiz en mantıklı şey bu kardeşimiz. Bunu da alalım. Ekstra olarak bunu ver kankam bana. Hemen serisinin arkadaşlar burada günlük yapmamız gerekenleri yapalım. Bunu da seviyesini atlattıralım. Seviyesi atlıyormuş. Sonrasında yeraltı labirentidir, yıldız gözlemidir. Bunları halledebiliriz. Burada bir yirmi üç verelim bağlısını alalım kardeşim. Paran neyse ver al sus. <laughs> Bundan devam edelim. Sonrası kralın kulesi ödüllendirme falan vardı. Onların pek bir acelesi yok arkadaşım. Bu hafta arkadaşlar bunları yaptık. İki seviyede atlat. Gene buradan bir seksen milyon altın gelecek. Yani ben bu altınlarla ne yapacağım konusunda inanın gram fikrim yok. Zaten haftalık olarak kendisinin bize verdiği altınlar bana rahat bir şekilde fazlasıyla yetiyor. Yani sağlık olsun diyelim, bir şey diyemiyorum. Üzerimize gene biriken bu malzemeler var. O altmış milyon mesela buna vermek mantıksız. Zaten var üzerimize, anladın mı? Bitene kadar kalsın. Ekstra olarak arkadaşlar buradan alacağım herhangi bir şey var mı altında diye düşünüyorum. Vallahi de billahi de yok. Yani bakın siz de görüyorsunuz, yapabileceğimiz alabileceğimiz herhangi bir şey yok bizim işimize yarayacak. Altın yani şu an boş muhabbet üzerimize birikmesi. Buraya geliyorum. Bir, bir tur yenileyelim bakalım ne gelecek. Bir şey gelmedi. Bir daha yeniliyorum sizin şerefinize. Belki yedi seviye gelir abi. Öyle bir şeref. Burada öyle bir şerefinize dedim ki sanki küfür ediyormuş gibi oldu ama arkadaşlar öyle bir amacım yok biliyorsunuz.
Bunları serisinden birleştirelim. E, yedi seviye çıkartabilir miyiz? Bir ona bakalım sizle beraber isterseniz. Çünkü yedi seviye yapmamız gerekiyor. Bu arada bugün deneme göstereceğim sizlere. Denemeyi göster göster niye göstermiyor lavuk diyenler olmuş. Lavuk dediğiniz için çok alındım, o yüzden <laughs> göstermedim ben de. altı seviye liderlik var. yedi seviye hepsi, hepsi yedi seviye, hepsi yedi seviye, hepsi yedi seviye. Bakın gördüğünüz üzere bunların hepsi yedi seviye. Saldırılar bazıları sekiz. Liderlik altıda kalabilir, o yüzden bir sıkıntı teşkil etmiyor benim için. Uzmanlıkta arkadaşlar mesela altı seviye H P'si var. E, defansı bizim için daha önemli. Ben defansımı ya da blokemi defansımı çıkartayım bir şuradan. E, bir yedi seviye defans yapalım ona. Taşını ekleyelim abi serisinden. Kankam bir saniye bekletiyorum sizlere. Ya bir dur. Reddediyorum, en azından üstüne bir kere daha atıyor mesela. Bak en sevmediğim şey. Kim olduğunu bilmiyorum ama kankam lütfen rica ediyorum yapma onu. Bunu aldım. Buradan ekstra olarak bir de defans aldık bir tane daha. Bunları birleştirdiğimiz zaman arkadaşlar mücevherattan hemen yedi seviyemiz geldi. Güzel. Uzmanlık diyorum abicim. Bu kardeşimize ekledim. Soket diyorum. Kankam hop sen gel bakayım buraya. Of on numara beş yıldız oldun sen de. Hemen denememize girelim. Denemede şöyle bir boklar dönüyor. Ben bunu A F K'ya alıyorum. Bu dokuzuncu katta yansıtma olduğundan dolayı arkadaşlar tekrardan ölüyor çar. Vallahi ölüyor, billahi ölüyor. Gereksiz bir şekilde ölüyor. Yani nasıl öyle diyecek olursanız, yani yansıtmada ben vuruyorum yansıtmaya. O bana bir daha vuruyor. Yani iki kere hit yemiş gibi bir şey oluyor. Büyük ihtimal orada Q veyahut da sembol dönüyor. O birkaç skill atıyor. Ardından arkadaşlar yetmiyor bizim hasar ilkini kesmeye. Bir şeyler oluyor valla. Neyse üst katlara gelince geliyorum. Mesela baktım şu anda tek atamayacağım konuma geldi ya arkadaşlar buralar. Hemen öfkemi basıyorum. Sembolümü basarım istersem. İstersem onu basarım. Zaten rahat zaten. Olsa da olmasa da geçebiliyoruz ya. O yüzden kafa rahat bizde. Double'ını bastım mesela, vururum şu anda lanetsiz bir şekilde dostlarım. Kaç vuracağız bakalım hemen serisinden. otuz beş milyon buraya vurduk. Anlatabiliyor muyum? Bir dördüncüyü bir box'ımızda vuralım ardından. Sonra öfkemiz gelecek. Bir daha basarız öfkemizi. Perimiz gelecek, o gelecek, bu gelecek derken zaten rahat geçiyoruz. Ondan yana pek bir sıkıntı yaşamıyorum hiçbir zaman. Perimize kalkarız. Şimdi ona kanama atarız. Bunu yaparız, şunu yaparız. Sonraki kata peride gene bir öfke çalıştırırız. Yani hayat bu şekilde güzel arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Bak kanamayı bir çalıştıracağım şimdi bunun üzerine. Var ya öyle böyle değil. Bak buradan bir kanama. İkinci kanama geldi. Dördüncü skill'e bir kanama daha gelecek. Şu an vurduğumuz kanamalar bir milyon vuruyor. O ayrı bir konu. Ona kesinlikle değinmiyorum şu anda. Ee, bir de düz vuruş vuralım. Aha vurmaya gerek bile kalmadı. Mesela yani. Şimdi burada da arkadaşlar şöyle bir şey yapmak istiyorum. Burada sadece bir öfke basacağız. Tamam mı? Beşinci skill'imi vurayım bakayım kaç vuracak çok merak ediyorum. Direkt tek atması gerekiyor diye düşüncelerim var. on iki milyon attı, tek attı. Aynen öyle. Maşallah diyebileceğimiz bir skill arkadaşlar. Beşinci skill harbiden güzel bir hasar atıyor. Serisinden devam ediyoruz. Bakalım buna kaç vuracak. Buna vur bakayım kankam. Of buna da iyi vurduk ha gene. Gene bir düz vuruş çalışacak buna mecburen. Ya çünkü biraz daha beklemez. Beklese arkadaşlar aslında max'ımız gelecekti ama yapacak bir şey yok. Serisinden burada yere inelim. Evet haydi bakalım. Şimdi bundan sonrakilere bir sembol atacağım. Sembolle beraber düz vuruşlarıyla devam ettireceğim dostlarım. Mesela pat atarız buna. altıncı max atarız. Düz vuruş atarız. O şekilde. Alt patımızı atalım. Düz vuruş. Sonra bir de max atalım. O şekilde hallederiz. Haydi bakalım. Mesela düz sembolle kaç vuruyorum sana? dokuz milyon vurdum düz sembolle. dokuz nokta üç milyon. Maşallah diyeceğimiz bir hasar gene. Ardından buna pat çalışalım. Sonra perimiz gelsin falan. Ya da kanama atalım diğer kata, anladın mı? Bu şekilde rahatça geçebiliyoruz dostlarım. Ki şu anda yüzdelik olarak vurduğumuz hasarlar bizler için çok önemli. Gerçekten çok önemli.
Ee, çarımız zaten yüksek vuruyor. O yüzden arkadaşlar yüzdelik vurduğumuz her hasar bizler için hasarımızı böyle tık yukarı arttıran şeylerden oluyor. Buraya devam ediyorum vurmaya. Ardından mesela bunu vurduktan sonra arkadaşlar periye kalkacağım. Sembol atacağım. Ee, sonrasında aşağı inip max atacağız. O şekilde yoluma bakacağım. beşinci skill atmamıza gerek var mı? Ya da dördüncü skill pardon atalım. Hepsini atalım. Şu anda sembol ben böyle bir şey bası değil sonuçta arkadaşlar. Serisinden bunu vurduk. Bir de düz vuruş vuralım buradan beşinci skill ile beraber. Ardından üçüncü skillimizi atarız. Ölür diye düşünüyorum yani bir zahmet. Atla onu bunu atmasak bile ölüyormuş. bir milyon kanama vurur muyuz? Vuramadık. Vuramadık. Hayret. Şaşırtıcı. Neyse yapacak bir şey yok. Hemen indim dostlarım. Buradan sembolümüzü basalım. Ardından e, öfkeyle beraber vuralım bakalım max'ımızı. Kaç vuracağız? E, herhangi bir üzerinde ekstra ekstra faktör olmadan vuruyorum. Haydi bakalım bismillah geliyor. Vurdum. yirmi yedi milyon da otuz iki milyon da böyle vurduk. Güzel. Dostlar videomuz bugünlük bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın abi. Görüşmek üzere. Hoşçakalın diyorum.